Yalnız şunu söyleyeyim. Buradan Giresun'a gideceğim. Oradan da Yalova'ya gideceğim. 40. gününde bir gün dedim şöyle ayaklarımı uzatayım. Bayram sabahı köyümde bayram namazından sonra köylülerle bayramlaşayım. Akşamüstü dedim miting yapayım. 40 gün sonra. Şimdi Yalova'dan aradılar. Dediler ki her yer kesildi. Her yer. Her taraf barikat. Her taraf. Yarın Erdoğan gelecekmiş. Ben Erdoğan'a Ordu'dan sesleniyorum. Ya bu kadar korkmana gerek yok. Yalovalılara kefilim ben, merak etme. Ben kefilim. Milletinden korkan bir cumhurbaşkanı olmaz. Bakınız, bir iki konuyu açıklayayım. Ondan sonra gündemimize gelelim. Beyefendiye de verelim bu arada.
İbo, basına müsaade etsene oğlum, çekim yapacak.
Şimdi hepinizin elinde bir telefon. Değerli Ordulular, o telefonlar silikon yazılım. 2020'den sonra bu telefonların hiçbirisi olmayacak. Çünkü yepyeni bir teknoloji geliyor. Yepyeni bir teknoloji. Ve dünya bir büyük değişim içinde. Mesela tıp değişecek. 5 sene sonra herkesin bir gen haritası çıkarılacak. Hastalanmak daha zor olacak. Ve duvarlar olacak. Duvarlarda kağıt gibi oralardan haberleşme yapacaksınız. Mesela kadınların elektronik çocukları olacak, robotlar. Dünya bambaşka bir yere doğru gidiyor. Yani Muharrem İnce Ordu'da miting yapıyor. 5 sene sonra Cumhurbaşkanlığının sonunda yeniden aday olduğunda şöyle olacak. Bu görüntüyü alacaklar. 3 boyutlu biçimde İstanbul'da Muharrem İnce'yi 3 boyutlu biçimde izleyebileceksiniz. Onun için ben diyorum ki dünya teknoloji korkunç ilerliyor. Mesela arabalar sürücüsüz olacak yakında. Mesela Ayda, Mars'ta maden arayacaklar. Yeni anlaşmalar olacak devletler arasında. Onun için diyorum ki kuantum. Onun için diyorum ki nanoteknoloji. Gelecek diyorum, gelecek.
Ben gelecek diyorum, arkadaş kıraathane diyor. Neymiş projesi? 3 tane projesi var. 1, park yapacakmış. 2, stad yapacakmış. 3, kıraathane açacakmış. Yani diyor ki <clears throat> gençler, siz diyor işsizsiniz, işsiz kalmaya devam edeceksiniz. Ama diyor sizi keklemek için bir kıraathaneye gelin diyor. Çay beleş, kek beleş. Gündüz keki yedi. Akşam yemek nereden? Ama dün kekin yanına çorba da ilave etti. Peki bu kadar geldi. Kaç kere bu Ordu'da miting yaptı. 18'inde yine gelecek. Size bir kez olsun fındık dedi mi? Emin olun bu sefer diyecek. Muharrem İnce. Bakın ben söylüyorum. Allah'ın izni, milletimizin isteğiyle Cumhurbaşkanı olduğumda fındık 15 lira olacak. 15 lira. Bu dünyadaki fındığın %75'ini biz üretiyoruz. Ama fiyatını biz belirleyemiyoruz. Borsası başka yerde. Böyle bir şey olamaz. Yani dünyadaki fındığın %75'ini üret ama başkaları söz sahibi olsun. Buraya gelip bir kez olsun fındık diyemedin. 8 milyon insan bu işten ekmek yiyor. Bunu bir kez olsun konuşamadın. Ama emin ol, ince hastalık nedeniyle bu sefer diyecektir. Bu sefer diyecek. Size şunun sözünü veriyorum. Şunun sözünü veriyorum. Size hiç yalan söylemeyeceğim. Bakın, bakın Erdoğan gibi yapmayacağım. Şu Diyarbakır mitinginin fotoğrafını bir gösterir misiniz? Bakın Diyarbakır mitingi. Evet, Muharrem İnce Diyarbakır mitinginde selfie çekiyor. Arkada herkesin elinde Türk bayrağı var. Diyor ki Diyarbakır mitinginde diyor kimsenin elinde Türk bayrağı yoktu diyor.
Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Sen nasıl bir yalancısın ya? Nasıl bir yalancısın sen? Bu ne? Bu ne? Bak görüyorsun fotoğrafı.
85 yaşındaki anam oğlum diyor, analar diyor kutsal Erdoğan'ı diyor nasıl bir ana Allah
İstihbarata sormuş, alana gelen herkes HDP'liymiş. Bir, Milli İstihbarat Teşkilatı MİT, M-İT.
cahil anam öyle
Bu Muharrem'i izleme teşkilatı. He? MİT bu işe mi yarıyor?
kalkıyor yalan diyor. Akşam yatıyoruz yalan diyor. Ya diyor. Bir de diyor ki
Sana o MİT doğru cevap vermemiş.
kitaptan bahsediyor.
O meydanda AK Partili kardeşlerim vardı. AK Partili kardeşlerim vardı. Yani bu nasıl bir mantık? MİT'in görevi mi bu? Sonra nereden biliyorsun sen insanları? Demek ki sen her iki kişiyi fişledin mi Türkiye'de? Nereden biliyorsun HDP'ye oy verdiklerini? Yani bugün bir insan AK Parti'ye oy verir, yarın değiştirir fikrini, başka partiye verir. Fişli mi onlar devletten? Yani bu ülkenin istihbaratı benim mitinglerimi mi takip ediyor? Bu ülkenin istihbaratı Muharrem İnce'nin mitinglerini takip edeceğine bomba patlatanları takip et. Onları takip et.
Taşkın.
Sen yanındaki 5 tane yaveri bile doğru düzgün seçememişsin. Yaverlerin bile FETÖ'cü çıktı. Bana istihbarattan bahsediyorsun. Ne istihbarat? Darbeyi eniştesinden öğrenen adam istihbarattan bahsedemez. Darbeyi eniştesinden öğrenen adam bana bunları söyleyemez. Bir şey daha demiş dün. Bir şey daha demiş. Bay Muharrem diyor bana. Bay Muharrem. Bay Bay.